Bakan Yardımcılarım, kıymetli milletvekili arkadaşlarım, değerli bürokratlarımız ve basınımızın saygın temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Kültür ve Turizm Bakanlığımızın bütçesinin devletimize, milletimize ve hükümetimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sayın Bakanım, ülkemizin en önemli turizm merkezlerinden Kapadokya'nın gözdesi olarak bilinen tarihi ve doğal güzelliklerin buluştuğu Aksaray'ımız, 1077 yılında Anadolu Selçuklu Devleti tarafından hakimiyet altına alınmış, Osmanlı Devleti döneminde de önemini korumuştur. Birçok kültür ve medeniyete ev sahipliği yapmış şehrimizde başta Ihlara Vadisi, Hasan Dağı ve Hasan Dağı'nın eteğinde yer alan 6. yüzyıldan kalma Nora Antik Kenti bulunmaktadır. Bu çok önemli kültürel mirasımız, Helvadere Belediye Başkanımız Arif Bellikli'nin samimi ve gayretli girişimleri ve şahsınızın bizzat ilgilenmesi ile kazı çalışmaları başlamış ve halen devam etmektedir. Bunun için de şahsınıza teşekkür ediyorum. Ayrıca Sultanhanı Kervansarayı, Narlıgöl, Öresinhan, Saratlı Yeraltı Şehirleri, Aşıklıhöyük, Acemhöyük, Bilisırma Köyü, Ziya Kaplıcaları gibi coğrafi güzellikleriyle kültürel miras turizmi ve bunun yanında Güzelyurt Manastırı, Selime Katedrali, Yüksek Kilise, Somuncu Baba ve oğlu Yusuf Hakiki Baba, Yunus Emre, Tapduk Emre gibi değerleriyle de inanç turizmi bakımından ülkemizin önde gelen şehirlerinden biridir. Kapadokya bölgesi 2024 yılının ilk 10 ayının verilerine göre yaklaşık olarak 4 milyon turist ağırlarken ulaşımda yaşadığı tüm problemlere rağmen Aksaray'ımız yaklaşık olarak 2 milyon yerli turist ağırlamıştır. Batı Kapadokya'nın göz bebeği, tarım ve hayvancılık kenti olarak bilinen Aksaray, son yıllarda sanayi ve turizmin de büyümekte ve gelişmektedir. Ancak şehrimiz ekonomik, kültürel, sosyal anlamda daha da ivme kazanabilmesi için bazı projelerin hayata geçirilmesi oldukça önemli hale gelmiştir. Sayın Bakanım, Kapadokya bölgesinin ana damarı olan Ihlara Vadisi ve devamında yer alan Nevşehir Derinkuyu Yeraltı Şehri, Aksaray, Nevşehir ve Niğde üçgeninde yer almakta olup, yani Ankara-Niğde otobanının geçtiği bölgededir. Konumu itibariyle büyük bölge 3 ilimize de ortalama 50 ila 70 kilometre mesafede bulunmakta ve bu 3 ilimizin nüfusu toplam 1,5 milyona yaklaşmaktadır. Bilindiği üzere havayolu, metro, demiryolu altyapıları genellikle nüfus yoğunluğuna göre planlanmaktadır. Başta Antalya olmak üzere ülkemize gezi ve ziyaret için gelen milyonlarca turistin 3'te 2'si Kapadokya bölgesini karayolu ile ziyaret etmekte olduğu ve büyüyen organize sanayi bölgeleriyle yatırımcıların ulaşım ile ilgili yaşadığı zorluklar düşünüldüğünde bölgemizin uluslararası bir havaalanına olan ihtiyacı açık bir şekilde görülmektedir.
Daha önce de dile getirdiğim gibi bu ihtiyacın karşılanması ve Ihlara Vadisi bölgesine ulaşım ile ilgili sorunların çözüme kavuşturulması için bu bahsettiğim turizm potansiyeli bakanlığınızca göz önünde bulundurularak Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız ile koordineli bir şekilde değerlendirilerek Nevşehir Tuzköy'de bulunan küçük çaplı havaalanının Ihlara Derinkuyu Güzelyurt bölgesine taşınarak isminin de Uluslararası Kapadokya Turizm Havaalanı olması Aksaray'ımız ve bölge illerimiz için bir kez daha talep etmekteyiz. Nevşehir Tuzköy Havaalanı'ndan İstanbul'a haftalık bir ya da iki uçak seferi yapılır iken Uluslararası Kapadokya Turizm Havaalanı faaliyete geçtiğinde İstanbul gibi diğer metropollere ve uluslararası çok sayıda ülkeye düzenli olarak çok sayıda sefer düzenlenebilecektir. Ve bu sayede Antalya ve Ankara Esenboğa havaalanlarının trafik yükü de önemli ölçüde hafifleyecektir. Bu projenin bölgemizin ekonomik kalkınmasına daha da güçlenerek özellikle turizm ve sanayiye yapacağı katkı ile Türkiye yüzyılında ülkemizin Cumhur İttifakı ile stratejik hedeflerine ulaşması noktasında önemli bir destek sağlayacağına inanmaktayız. Sözlerime son verirken Kültür ve Turizm Bakanlığımızın bütçesinin hayırlı olmasını temenni ediyor. Hazırını saygıyla selamlıyorum.